Selamlar, ben Yakın Kampüs'ten Rumet Şahin. Hepiniz yeni bir SketchUp dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde bir uygulama yapacağız. Bu uygulama şu ana kadar gördüğümüz bütün komutları içeriyor olacak. Bir çalışma masası yapacağız. Hadi başlayalım. Bu SketchUp insanımızı seçip sildim. İsmi Sümele'ymiş. Daha sonra geldim. Shapes'ler içerisinde yer alan Rectangle'ı çalıştırdım. Rectangle komutunu çalıştırdım ya da R kısa yoluyla da çalıştırabilirdim. Masamın ölçüleri 70'e 160 olacak. 70'e 160'lık bir masa oluşturdum. Daha sonra push and pull aracını alıp buna 2 santim kalınlık veriyorum. Şimdi masamın alt konstrüksiyonunu oluşturacağım. O yüzden mouse'un orta tekerleğiyle dönüp masanın altına geldim. Kolonlar hemen masa bitiminde başlasın istemiyorum. O yüzden alt tarafa bir offset vereceğim. Bir 5 santim offset veriyorum. Ve bu 5 santim offset içerisine kolonlarımı ve masanın altındaki o taşıyıcı kirişleri, konstrüksiyonunu çizeceğim. Geldim, line aracını aldım. Bu köşeden bu köşeye bir köşegen attım. Buradan da buraya atıyorum. Daha sonra tekrar offset aracını aldım ve bu üçgenlerin her birine 1 santim offset vereceğim. Bir tanesine verdim. Daha sonra diğerlerine gelip çift tıklayarak ilerliyorum. Bu içeride başka bir dikdörtgen oluştu. Bu içeride oluşan dikdörtgene de içerideki gereksiz çizgileri şu an sildim, temizledim ve bu köşe birleşimlerine de kolonumu oturtacağım. Bu köşeden başladım. 4 noktalı virgül 4 deyip taşıyıcı ayağımı yerleştirdim. Ama ben bu taşıyıcı ayağın kare kesitli olmasını istemiyorum. Altıgen kesitli olmasını istiyorum. Şimdi bu 4'e 4 kare kesitli kolonu bir altıgene çevireceğim. Geldim, line aracını aldım. Bu kenarın orta noktasını bulmak istiyorum. 4'e 4 olduğunu biliyordum. O yüzden 2 yazıp kendime bir referans yarattım. Ve 2 santim offsetledim. Daha sonra 1 santimden bu şekilde karşıya doğru referanslar atıyorum. Daha sonra bu kenarın da orta noktasını bulmak için 2 yazıp enter'e bastım ve 2 santimlik referansım oluştu. Şimdi yapmak istediğim şey şu. Şimdi ben bunu her yere yapacağım için bunu bu şekilde kapsama penceresiyle seçtim. M kısa yoluna bastım. Bu komutunu çalıştırdım. Kontrol tuşuna basıp kopyalayacağım. Getirip bunu bu köşeye bırakıyorum. Daha sonra buradan alıp tekrar kontrol tuşuna basıp taşıyıp buraya bırakıyorum. Daha sonra tekrar kontrol tuşuna bastım ve bu köşeden alıp getirip buraya bıraktım.
Şimdi kolonlarımı artık temizleyebilirim. Kolon kesiti iyice belirginleşsin diye gelip içini temizledim. Gereksiz bütün çizgileri sildim. Ve bu konstrüksiyonlar gelip buraya saplanacak. O yüzden burası da temizlenecek ve bu çizgiler gereksiz kalmış oldu. Bunları da bu şekilde temizledim. Şimdi konstrüksiyon planım bu. Bu şekilde taşıyıcılar gelip bu taşıyıcı ayağa saplanacak. Aynısını gelip burada da yapıyorum. Şimdi siyah olan yerlere ekstra bir line atıyorum. Bu düzlemlerde sıkıntı yaşamamak adına siyah çizgileri attım. Farklı yüzey oluşmuştu. O farklı yüzeylerin üzerine bir yüzey oluşturdum aslında. Konstrüksiyonum oluştu. Şu an görmedik. Şu an görmedik. İleride daha detaylı ele alacağız ama daha net görebilmek adına konstrüksiyonu farklı bir renge boyamak istiyorum ben. Paint Bucket aracımı aldım ve burada materyal kısmında Colors'a gelip aşağılarda antrasite yakın bir renk seçiyorum. Ve kolonumu konstrüksiyonu ile birlikte, masanın kolonunu konstrüksiyonu ile birlikte farklı bir renge boyadım. Ve şimdi bir yükseklik vereceğim. Kolonu seçtim. 70 santim yeterli. Gelip diğer masanın ayaklarına, kolon dediğim ayak aslında, ayaklarına yerleştirdim. Ve bu konstrüksiyona da 2 santim kalınlık veriyorum. Masa ayaklarına 70 santim verdim. Alttaki konstrüksiyona da 2 santim verdim. Bu kenardakilere de hemen 2 santim veriyorum. Çift tıkladım ve buna da vermiş oldum. Masamın taşıyıcı sistemi bitti. Biraz tablosu üzerinde değişiklik yapalım. Şimdi tablo üzerinde aslında bu şekilde basit kullanılabilir. Ama bu bir çalışma masası. O yüzden bir yerde bilgisayar kablolarının çıkması için boşluk açmamız lazım. Daha sonra gelip dikdörtgen aracıyla burada bir dikdörtgen çizdim masa üzerine ve push and pull'la bunu aşağı doğru 2 santim itiyorum. Eksi 2 yazmam yeterli. 2 santim içeri doğru gönderiyorum ve boşluğum açıldı. Kablo boşluğumu da açtım. Follow me komutunun uygulamasını görmek için bu masanın etrafını bir alın dönelim. Hemen geldim.
Bu masanın kenarına kalem aracını aldım ve buradan 1 santim dışarı çıkıp 0,5 aşağı indim ve tekrar 0,5 döndüm. Aynısını aşağıdan da yapıyorum. 1 santim dışarı çıktım. Yukarı doğru 0,5 döndüm ve sola doğru da 0,5 döndüm ve burayı kapattım. Profilimi çizdim. Şimdi follow me komutuyla etrafını döneceğim. Eğer bu alanın hepsinin etrafını dönseydim bu kesiti seçip alt tuşuna basıp hepsini getirebilirdim. Ama ben hepsine gelmesini istemiyorum. Bu oturulacak alanın boş kalmasını istiyorum. Geldim, bu kesiti seçtim ve bir yol gösteriyorum. Nereye dönmesi gerektiği ile ilgili. Döndüğü yerde bıraktım ve etrafına bir alın dönmüş oldum. Tekrar Paint Bucket aracını aldım. Üstte görünen yerleri siyaha boyuyorum. Bazı yerleri diyelim. İç tarafının beyaz kalmasını tercih ettim. Shift aracıyla ve mouse'un orta tekerleğiyle hareket edip bunu döndürüp bu şekilde yerleştirdim. Alt tarafı da boyadım. Ve bu şekilde basit çalışma masamı oluşturmuş oldum. Altıgen kare, altıgen ayaklara sahip masayı. Bir de sandalyeye ihtiyacımız var. Bunu 3D Warehouse'tan indireceğim. Bakın geldim 3D Warehouse'a. Giriş yaptıktan sonra üye girişi ofis sandalye diye aratıp bu basit sandalyeyi indireceğim. Bu basit sandalyeyi indirdim ve sandalyenin ölçeksiz olduğunu, çok büyük olduğunu görüyorum aslında. Ve bunu nasıl scale edebileceğimizi tekrar etmiş olacağız. Scale komutunu çalıştırdım. Bu köşeden tuttum ve buraya doğru küçültüyorum. 0,1 yazıp 10 kat küçülttüm. Ve move aracıyla yakınına taşıyorum. Çok küçük kaldığını gördüm. Şimdi ölçekte uğraşmamak adına göz kararı ölçek diyorum. Uzakta kaldı. Ayağından tutup bizim masamızın ayağının yanına getirip yan yana durmasını sağlayıp masamıza göre ölçekleyeceğim. Move aracıyla taşıyorum ve ölçekleme komutunu S kısa yoluyla çalıştırdım. Scale komutunu. Ve bu şekilde biraz daha yükseltebiliriz. Bir sandalye oluşturdum. Tekrar M kısa yoluyla move komutunu çalıştırıp sandalyemin yerini ayarlayacağım. Rotate ile de biraz çaprazlık verdim.
Ve böylece çalışma masamız ve sandalyemiz hazır hale gelmiş oldu. Şu ana kadar gördüğümüz bütün komutları tekrar etmiş olduk. Push and pull, offset, move, rotate. Bunun aynısından bir tane daha oluşturmak istersek hepsini seçtim. M kısa yoluyla kontrol tuşuna bir kere basıp buraya doğru kopyaladım. Ve bunu mirrorlamak istersem de sağ klik yapıp flip along'dan red direction deyip mirrorlamış oldum. Aynaladım. Ve bu şekilde copy ve mirror'ı da dahil etmiş olduk. Follow me ile etrafına bir alın döndük. Bunları tekrar hepsini seçtim. Move kısa yoluyla karşılıklı birleştirebilirim. Araya belki bir bölücü gelebilirdi. Bu şekilde çalışma masalarımızı oluşturmuş olduk. Evet, bu derste bir uygulama yaptık, bir alıştırma yaptık şu ana kadar gördüğümüz komutlarla alakalı. Benim bu derste bahsedeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu faydalı bulduysanız lütfen like butonuna basın. Her türlü soru, görüş ve öneriniz için yorum bırakabilirsiniz. Yorumları takip ediyor olacağım. Yakın Kampüs kanalına abone olmayı unutmayın. Eğer çalışmalarımızı faydalı buluyorsanız katıl butonu ile kanalımıza yazılıp bizlere destek olabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.